Şimdi güzel bir daire grafiği sorusu. Anket çalışması için belirlenmiş 720 kişinin Ocak-Mart aylarında sorularını verdiği cevaplarmış bunlar. Ocak aylarında hayır cevabını vermiş olan Mart ayında fikrin... Burayı son yapayım, tamam mı? İlk önce bir kişileri bulayım. Çünkü burası sorunun karışık kısmı. Zaten soruyu özel kılan şey de bu. Yoksa niye grafik sorusu alalım, değil mi? Hayır diyelim o zaman. Evet diyelim. Kararsız olanlar diyelim. Ocak ayı ve Mart diyelim. Şimdi şunları direkt yazayım ya. 132 saat işte 13K falan bir şeyler demeyeyim. İşte 13K, 8K, 15K, 23, 20, 36K yapıyor. İşte hepsini 20 ile çarparsak buluyoruz. Şurası 260 yapıyor. Ee, 160, 300. Şurasında bunu da 2 ile çarparsak oluyor. 200, kararsız 200. Onunla çarptım 320, aynen 400, 720 yaptım. Ocak ayında hayır cevabını vermiş olan kişiler. Şimdi Ocak ayında 262 hayır cevabını veriyor. Tamam. Fikrini değiştirmez. Ha, yine 262 var yani. Tamam. Buradan bir ha, evetten hayırdan evete veya kararsıza geçen yokmuş demek ki. Kararlılar cevaplarından. Evet cevabını vermiş olan 50 kişi. Ha. Evet cevabını vermiş olan 50 kişi Mart ayında hayır demiş. Buna bir 50 kişi eklendi o zaman. Ne yaptı? 310 kişi yaptı. Bu 320 kişiydi Mart ayında. O zaman bir 10 kişi demek ki kararsız geldi, değil mi? O zaman bir artı 10 kararsız eklendi. Çünkü başka bir şey yok yani. Yani hayır var, kararsız var, evet var. Demek ki 50 tane evetten geldiyse kararsızdan da 10 tane gelmesi lazım yani. Başka durum yok. Tamam. 90 kişi ise, bu arada virgül var, onu şey yapalım. Evet cevabını vermiş olan 90 kişi ise diye okuyalım. Orası bazen karışıyor. 90 kişi ise Mart ayında kararsız cevabını vermiş. Şimdi evet cevabını vermiş olan 90 kişi Mart ayında kararsızım cevabını vermiş. O zaman bu 160 artı 90 zaten hayırlardan başka gelmeyecek. Ne yaptı? 250 kişi yaptı. Ama neydi bu? 200 kişi olması lazım. He, o zaman buradan bir eksi 50 kişi uçmuş gitmiş. Zaten bir eksi 10 kişi buraya uçmuştu. Demek ki 40 kişi de neye uçmuş? Evet'e uçmuş. 40 oldu. Zaten bu da 90'ını buraya vermişti. 50'sini buraya vermiş. 140. 40'ını da buraya çıkmış. 200 işte. Her şey yerli yerine oturdu şu an. Şimdi ne diyor soru? Ocak ayında kararsızken. Ocak ayında kararsızlar 160. Mart ayında hayır cevabını verenler. Ne dedik? 10 kişi dedik, değil mi? Artı 10 kişi buraya uçmuş dedik. 10.
Ocak ayında kararsızken Ocak ayında kararsız. Ha, Ocak ayında kararsızken bir daha okudum sana orayı. Ocak ayında kararsızken evet cevabını verenler de neydi? İşte burada bir 40 kişi, 10 kişi buraya uçuyordu. 40 kişi de buraya uçuyordu. 40 kişi de bu. Bunların yüzde kaçıdır diyor. Yani 1 bölü 4'ü soruyor. Yani yüzde 25. Sorunun şu kaç kişi buraya gelmiş, kaç kişi şuraya gitmiş falan orası biraz karışıktı. Gerisiyle basit bir soruydu. Dikkatli okumak lazım bu soruyu. Onun dışında basit bir soruydu.